Biz yayınlarımızda hep şunu konuşuyorduk. Bizim ligimizin seviyesi kötü diyoruz. Bunda ben de katılıyorum.
Kötü değil hocam.
Ee, çok kötü.
Kötü değil. Çok kötü.
Katılıyorum. Ben de bunu söylüyorum. Çok kötü bir durumda olduğunun farkındayım. Ama bakıyorum Beşiktaş'a, Göztepe deplasmanından üçlük olup geri geliyor. Fenerbahçe'ye bakıyorum. Alanyaspor'a karşı kendi evinde puan kaybediyor. Kasımpaşa'ya karşı deplasmanda on kişi takıma karşı kazanamıyor. Bence bizim bu Anadolu takımlarının kötülüğünün gösteren de biraz da Galatasaray takımının bu lige biraz ağır gelmesi olduğunu düşünüyorum. Abdullah Aycan demiş ki Fenerbahçe karşısında aslan kesilen takımlar Galatasaray karşısında kedi gibi demiş.
Hocam ben
Bu biraz da iki takımın kalitesiyle alakalı olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe Kasımpaşa'ya karşı on ya Kasımpaşa on kişi, Fenerbahçe bir sıfır önde. Şimdi Kasımpaşa orada aslan kesilebileceği de bir yer yoktu. Fenerbahçe mesela Kasımpaşa'ya karşı hiçbir şekilde üretemedi. Yani Galatasaray'ın bu oynadığı sistem, bu oturmuş sistemi Galatasaray'da çok rahat güle oynaya galibiyetler aldıran ve Anadolu takımlarını seviyesinin daha altı gösteren bir sistem olduğunu düşünüyorum.